Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir FIFA yirmi iki Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Icon Swap'lardan doksan üç artı Moments paketimi açacağım ve gelen Tots oyuncularını inceleyeceğiz. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Evet dostlarım, Raspadori gelmiş Team of the Season. Cam oyuncusu için gayet hızı güzel, yüksek düşük çalışma oranı var, zayıf ayağı beş. Çeviklik doksan iki. Raspadori seksen dört artı seksen beş oyuncu istiyormuş dostlar. Fena gözükmüyor ama böyle bir şey yapalım. Hemencik Raspadori'yi şuraya bir yazalım. Dostlar, Raspadori average vücut tipine sahip. Dribbling olarak size istenilen çevikliği vermeyebilir. Buna dikkat etmeniz lazım dostlarım. Bilginiz olsun. Çeviklik konusunda pek güven vermedi bana açıkçası. Hemen diğer oyunculara bakacağız birlikte. İncelememizi de yapacağız. Topluluk Tots görevleri gelmeye başladı tekrardan. Canlıya girelim şöyle. Bakalım neler gelmiş arkadaşlar. Topluluk Tots görevi. Şunu ben yapacağım. Elimde şu an adam yok. Evet, oyunculara bakalım dostlar. Evet, Raspadori dedik. Çeviklik konusunda size istediğiniz şeyi vermez. Kafa vuruşları güzel arkadaşlar. Alma, şutu falan da fena değil ama bu evrede seksen yedi shoot power, seksen yedi long shot, uzun şutlar çok etkili değil. Dengesi güzel, reaksiyonu düşük. Dediğim gibi top sürmesi falan o kadar iyi değildir. Değil, e, dönüşleri pardon o kadar iyi değildir diye düşünüyorum. Diğer kartlara geçelim. Ajax, Ajax promosu gibi bir şey oldu. Antony çok ucuz gelmiş ya. seksen beş şutu var. <clears throat> doksan sekiz hız, doksan yedi dribbling. Hızlanması doksan dokuz. Çeviklik doksan dokuz. Lean body type'ı var bunun diyebiliyorum. Average mı? Nasıl average abi? Bu adam tam lean ya. Zap zayıf bir adam yani. Ama doksan dokuz çeviklik olduğu için o açıyı kapatır. Raspadori gibi yavaş dönmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama shoot power'ı seksen iki, long shoot'u seksen iki bir Tots'a göre bence düşük kalmış. Buna ne basılır derseniz muhtemelen bitirici kimyayla daha iyi şut alabilir arkadaşlar ya da Dead Eye basabilirsiniz. Affetmez basabilirsiniz. Trait'lere bakalım. Doğal yetenek, uzaktan şut, teknik dribbling. Çok servis yapar, çok gol attırır arkadaşlar ama bitiricilik konusunda sizi biraz üzebilir. Shoot power'ı düşük olduğu için. Bitiriciliği aslında iyi ama doksan ama shoot power bir etken oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Fena değil, ucuz yollu. Hallere geçelim. Dostlar, halleri hiç kullanmaya bile gerek yok. yirmi dokuz K bir fiyatı var. Fodder olarak gelmiş. Timber. Timber üç yüz altmış K. Çok güzel defansif istatistikleri var gerçekten. Average vücut tipi uygundur. Hiçbir trait yok. Ama iş yapar mı? Yapar dostlar. İstatistikleri iyi görünüyor gerçekten. Hız konusunda, agresiflik, güç konusunda sizi üzme-, üz-, üzmeyeceğini düşünüyorum. Van der Sar'ınız varsa, Cruyff'unuz falan düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı daha da düşer bence. Sinisterra. Bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Average vücut tipi var. Hızlanma Mbappe kıvamında, çeviklik Mbappe kıvamında. Reaksiyon çok kötü. Çok çok kötü. Bilginiz olsun. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Mesela finishing pasını atıyorsunuz. Ayağını uzatıyor ama falan alamıyor. Öyle bir şey bu. Jumping'i var doksan dokuz. Stamina doksan beş. Yani süper sap olarak kadrolara girer.
Evet, Sangare uzun pası var. Güçlü frikiği var. Evet, Kante bedavaya Kante gibi bir şey olmuş burada dostlarım. Vücut tipi neymiş? Ayağına varış. Hızlanma seksen dokuz, sprint speed. Hızlandıktan sonraki o seksen bir biraz düşük. Top sürmesi çok kötü. Bununla topu kapacaksın. Pası vereceksin. Çakılı bir güçlü bir C D M olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve Orkun Kökçü altmış K. Ay, Medmet çalışma oranı var. Ters ayağı beş. Skill'i üç. Yani dört bir iki bir iki C M'lerinde kullanabilirsiniz ama bağlamak biraz zor arkadaşlar Orkun'u. Mazruri. Bedava lan bunlar, ne böyle yirmi K'lık adamlar. doksan bir hız, doksan üç dribbling, seksen sekiz defans, seksen beş fizik. Evet, fena bir sağ bek olmamış. Vücut tipine bakalım. Vücut tipi de lean. Bilemiyorum ya. Timber'la bağlamak isteyenler kullanabilir Gravenberch'le. Güzel bir üçlü olacağını düşünüyorum ama çok iyi bir adam değil Mazruri ve bunun özel kartı buraya düştü. Ryan Gravenberch. Dostlar, size bir şey söyleyeyim mi? Ezer geçer orta sahayı. dört dört met met. Agresifliği biraz düşük ama yani defansif farkındalığı doksan iki. Kayarak müdahalesi biraz düşük. Müdahalesi iyi arkadaşlar. Çevikliğe bakalım. Çeviklik doksan üç. Ayağına varış plus. Gullit, Gullit tarzı bir orta saha arkadaşlar. Gerçekten muazzam olmuş. Ryan Gravenberch promosyonun belki de en güzel oyuncusu diyelim. Ryan Gravenberch için. En gözde isim diyelim şu an için. Kaleci de sıradan bir kaleci arkadaşlar. Yapay zekası önemli tabii ki. Ama fodder olarak gelmiş. Yani Hollanda Ligi'ni kim alır bilmiyorum da. Bu Gravenberch'i falan kullanmak için dostlarım, Cruyff'unuz ve Van der Sar'ınız falan varsa alın derim yani. Van der Sar'la da bağlamak yedi kimya falan oynar ama şeyle pardon. Cruyff ya da şeyle Timber'la güzel bir bağlantı yakalayabilirsiniz. Ha, Timber'la oynamak istemiyorsanız da yedi kimya Van der Sar'la bağlayabilirsiniz. Fena değil. Evet, Futbin'e de düşmeye başlıyor yavaştan. Luis Suarez. Luis Suarez weak foot'u beş gelmiş. Hızlanması doksan sekiz, sprint hızı doksan. Gayet yeterli. Bitiricilik konusunda sizi üzmez. Gerçekten muhteşem bir kart. Güçlü, yıkılmaz, agresif, ileride topta çalar. Çevikliğe bakıyoruz. doksan bir. Bir tık çevikliği az kalmış diyebiliriz. Onun dışında şutu bozukadır bunun. Öyle söyleyeyim size. Evet, Fred. Fred de önemli bir yapı taşı. dört bir iki bir iki C M'nin vazgeçilmezi diyebiliriz. Gayet de hoş bir kart ve doksan sekiz çevikliği var arkadaşlar. doksan sekiz çeviklik. Short and lean body type'ı var. Kısa ve zayıf anlamına geliyor. Agresifliği doksan dokuz. Yani şutu biraz yok. Daha çok mücadeleci, top çalan bir orta saha olmuş arkadaşlar. Ben beğendim, güzel. Fred'i beğendim açıkçası diyebilirim. Luis Zaha. Oo, dört weak foot gelmiş. Evet abi, sizi üzmeyecek bir kanat oyuncusu. Fiyat performans çok iyi abi. dört dört yüz K. Daha da düşeceğini düşünüyorum bunun paketler açıldıkça. Eksik yönlerine bir bakalım var mı diye. Gücü doksan mı? Ne diyorsun? Şutu güzel dostlarım. Voley, voley bitirişlerinde biraz üzer mi bilmiyorum da finishing iyi olduğu için belki o açıyı kapatabilir. Dribbling doksan dokuz, çeviklik doksan altı, denge doksan iki, reaksiyonu da güzel, ball kontrol güzel, flair, technical dribble güzel abi. Fena değil. Güzel bir kanat oyuncusu Luis Zaha.
<clears throat> Ayremik Laporte'ye geçelim. Hızı çok yerinde. Sıkıntısı bu kartın çevikliği. Onun dışında bir eksiği yok diye düşünüyorum. Otobloklarda falan çok iyidir bu. Unique body type'ı var. Çok iyi. Med med çalışma oranı bazen savunmada yanlış yerlerde görebilirsiniz. Onun dışında beğendim diyebilirim Laporte'yi. <clears throat> Ve Caqueret. Evet. Orta seviye yeni başlangıç kadrolarında vazgeçilmez bir orta saha olabilir. Defansif anlamda. Top tier diyemeyebiliriz de böyle dediğim gibi yeni başlayan ve orta seviye kadrolarda sizi üzmeyecek bir defansif orta saha arkadaşlar. Biraz güçsüz, bilginiz olsun. Fizik anlamında lean body type olduğu için böyle kodum mu oturtmaz ama hamleleri falan güzel olur. Yerinde olabilir. Pası falan gerçekten iyi. Çalışma oranı yüksek olduğu için biraz ileriye çıkabilir. Çok çok da önemli değil yani, iyi bir oyuncu bence. Eti de beğendim. A D M kırk iki K'ya bedava bir oyuncu. Weak foot'u yok. Direkt zaten fodder niyetine düşmüş arkadaşlar. A D M zaten yani Red Bull Spa Salzburg diyor. Yani kimyalamak Sané'yle Mane'yle biraz zor. Fodder niyetinde bir kart. Serge Gnabry çok ucuz. Çok ucuz abi. Çok ucuz. Daha da düşer diye düşünüyorum, biliyor musun? Hızlanması çok iyi. Bu karta avcı basılır gibi dostlarım. Çevikliği iyi, her şeyi iyi, reaksiyonu iyi. Ta bakalım. Uzaktan şutu var. Penaltısı kötü. Pozisyon alması falan çok iyi. Trait'leri doğal yetenek. Uzaktan şut. Hızlı dribbling, teknik dribbling var. Sakatlanma yatkınlığı var. Gücü kötü arkadaşlar bunun da. Ama sizi üzmeyecek bir kanat oyuncusu. Güzel. Orta seviye kadroların vazgeçilmezi diyelim. Evet, Todibo. Todibo'nun hemen body type'ına bakmak istiyorum. High on average plus. Ya hızı yine o kadar kötü değil ama ya artık bu evrede bir seksen çeviklik istiyorum ben dostlarım. Çünkü bu fizik tipiyle böyle dönüşleri üzer mi diye düşünüyorum ama yani defansif anlamda çok iyi aslında ama dediğim gibi çeviklik anlamında biraz şüphelerim var. Uzun pası var. Kısa pası kaçmış bunun. Kısa pası doksan, fena değil. Agresifliği de bence bir tık düşük. Yani orta seviye kadrolar dediğim yeni başlayanlar Todibo'yla Caqueret'i düşünmeden alsınlar derim. Öyle bir kart olmuş. McGinn. C D M ama defansı niye düşük? Speed. Hızlandıktan sonraki o top sürme gidiş oluyor bu. Biraz düşük. Hızlanması iyi aslında ama high high çalışma oranı var. Evet, mücadelede yıkıcı bir orta saha. Öyle söyleyeyim size. Boyu kaç? bir yetmiş sekiz. Çok güçlü bir orta saha ama hız konusunda biraz düşük. yetmiş dört K'lık fiyatından da zaten anlıyoruz. Yannick Carrasco. Abi Carrasco'nun body type'ı high and average diye biliyorum. Bir de plus. Soru işareti bu kart benim için şu anda. Bilmiyorum. Hızını, driplingini yansıtır mı hiç bilmiyorum. Sanmıyorum. İstatistikler sizi hiçbir zaman aldatmasın.
Şeye bakın direkt. Body type'ına bakın arkadaşlar. Trait'lerine bakın. Hugo Lloris geçen hafta özel kartı geldi bunun. Güzel bir kaleci. Yorum yok. Team of the Season bağlamak için birebir. Hugo Lloris'i Varane'la ne bileyim. Fiyatı daha da düşer diye düşünüyorum. Güzel kaleci. Refleksleri inanılmazdır. Mitchell. Gümüş base kartı gümüşmüş bunun. Ters ayağı üç. Bu konuda bizi üzüyor. Agresifliği doksan üç, stamina doksan iki, güzel, gücü seksen. Yeterli. Sağ bek için yeterli bence. Müdahaleleri çok iyi dostlar. Kullanılır, kullanılır. Kullanılabilir bir kart. Hızlı driplingi var. Dediğim gibi sadece defanstan çıkarken pas konusunda ters ayağınızla sizi sadece o konuda üzebilir. Onun dışında boyuna falan bakalım. bir seksen iyi abi. Arkaya atılan toplarda kafa topu vermez diye düşünüyorum. Defansif farkındalığı da yüksek çünkü. doksan dört. Kullanılır. Yeni başlayanlar da kullanır. Üst seviye kadrolarda bile oynar yani. Sadece biraz beni hızlı düşündürdü. Ona da bir gölgeyi çaktım mı abi ya da kesiciyi. Mitchell oynar oynar. Bedavaya sol bek abi. Parejo. Skill üç abi. Bu kartı zaten hiç yani dört bir iki bir iki C M L'sinde ideal diye düşünüyorum. Pek yorum yapamayacağım buna ve kırılgan bir orta saha gibi duruyor. Agresifliği falan da düşük. Pas oyunlarında iyi bir seçenek olabilir ama defansif farkındalığı falan da hiç yok. Çevikliği de yok. Yok ya, oynamaz. Fodder abi direkt. Coady. Coady seksen hız. Çok ucuzlar ya ama şey yani kötü yani. Hızlanması falan yetmiş yedi kötü. Fodder. Fodder, fodder, fodder. Defansif özelliği de yani oynamaz. Livramento. Oo, Livramento güzelmiş. Dostlar. doksan beş hız. Average vücut tipi uygun. Hızlanması iyi. Sprint hızı iyi. Agresifliği doksan altı. Müdahaleler çok iyi dostlar. Çeviklik çok iyi. Reaction iyi. Soğukkanlılık iyi. Ters ayağı dört çok iyi. Çok iyi kullanılır. Bedava, bedava. Bedavaya sağ bek. elli altı. Mazuri'ye baktık. Oo, bu da güzelmiş lan. Ama işte Hollanda defans özelliği düşük. Maura Junior'ın hız konusunda sizi üzmeyecektir. Karta bir şey lazım. Anchor lazım gibi. Gücünü boostlayacaksın bunun kanks. Güzel ha. Her türlü iş yapar. Brezilya linki var. Stoperinize bir Brezilya alıp ön tarafa da bir Neymar çekip oynatabilirsiniz. İkili mücadelelerde bilmiyorum biraz yıkılır mı da. Yani kullanılır ya, orta seviye kadrolarda kullanabilirsiniz. Gakpo'ya geçelim. Gakpo, Gakpo'yu ben hızını falan beğendim ama yani high and average body type'ı var demiştim size zaten bunun. Çeviklik konusunda sizi üzebilir. High and average plus hatta. Yani bir Vieira gibi fiziği var ama kanat oyuncusu. Nasıl dönsün ki bu? Wijndal. Wijndal'da kullanılır bir sol bek dostlarım. Haftaya falan böyle Virgil falan gelince sol açık var mı Hollanda? Yok. Gakpo var da kötü ya. Bilmiyorum, Cruyff'la falan e, ondan sonracığıma Cruyff, De Vrij'ı falan yaptıysanız düşünebilirsiniz. Wijndal orada size kimya verebilir. Fena durmuyor. Ya weak foot'u kötü ya. Onun dışında özellikleri çok iyi. Bu adam mesela Premier Lig olsa hayvan gibi fiyatı olur. Daha yüksek olurdu. altmış K olurdu. Evet, kartlar bu şekilde dostlar. İkon paketine geçelim. İkon anları paketindeyiz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım güzel bir şey açarız. Hadi lütfen.
Allah'ım lütfen kullanılabilir bir şey var ya. Uf, menü acayip kasıyor. Tots yoğun. Almanya. Meo. Matthäus! Matthäus! Lothar Matthäus! Orta sahanın bel kemiği geliyor. Bel kemiği geliyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. İşte bu be. sekiz tane fişe. Lothar Matthäus. Lothar Matthäus. Lothar Matthäus geliyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yüksek yüksek çalışma oranı. Füzeci, sert serbest vuruş, hızlı dribbling, bilgisayar, yapay zeka, ayağının dışıyla şut. İç özellikleri, hızlanma doksan beş, sprint hızı seksen sekiz, atak pozisyonu doksan dört, bitiricilik seksen beş, şut gücü doksan dokuz, uzaktan şut doksan dokuz, voley doksan dört, penaltı doksan sekiz, görüş doksan iki, orta açma seksen dört, serbest vuruş isabeti doksan bir, kısa pas doksan dört, uzun pas doksan dört, falso biraz kötü, çeviklik kötü, defansif anlamda ama bize çok şey katacak. Denge seksen altı, reaksiyon doksan beş, top kontrolü doksan iki, dribbling seksen, soğukkanlılık doksan beş, top kesme doksan dört, kafa isabeti seksen, defansif farkındalık seksen dokuz, müdahale doksan dört, kayma doksan iki, zıplaması yok, problem yok, dayanıklılık doksan beş, güç yetmiş dokuz, agresiflik doksan dört. Takıma hoş geldin Lothar Matthäus. O bir pitbull. Orta sahanın pitbull'u. Ezip geçecek. Lothar Matthäus. Çok iyi oldu, çok iyi. Müthiş oldu ya. Moments Lothar var ya. Aman Allah'ım diyorum. Aman Allah'ım. Evet arkadaşlar, Ceyhun'un hesaptan oynayacağımızı söylemiştim size zaten. Ronaldo, Nazario falan var dedik. Mbappe var dedik. Orta saha eksiğimiz vardı dedik. Böyle okeyi boşa çıkaran taş olur ya böyle. Matthäus kadroya cuk oturdu. Guendouzi falan vardı kadroda. Ceyhun da pek futa girmiyordu açıkçası. Matthäus var ya, illaç gibi geldi. Gerçekten bizi ileri seviyeye taşıyacağını düşünüyorum. Bir sonraki video Team of the Season paket açılışı olacak ve gelen fodderlarla da ikon yapacağız. Takipte kalın. Kadro çok güçleniyor. V L'yi de tamamlayacağız. Hepsinin özeti gelecek. Hepinize şimdiden keyifli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.